Amerika'da başkanlık seçimi olacak. İki tane aday var. İkisi de Hristiyan. Birisi diyor ki ben Amerika'da başkan olursam ne kadar Müslüman varsa Amerika'da hepsinin kökünü kazıyacağım diyor. Bunların camilerini kapatacağım, Kur'an kurslarını kapatacağım. Bunlara burada dinini, İslam'ını yaşamaya asla fırsat vermeyeceğim. Diğer Hristiyan da diyor ki ya ben de Hristiyanım ama bu yanlış yapıyor diyor o biri için. Ben diyor başa gelirsem diyor ne demek kardeşim diyor, adam medrese açıyorsa medresesi açsın, Kur'ansa Kur'an'ını okusun, camisi camisine, niye ben adamın inancına karışayım ya diyor. Siz böyle bir durumda birinciye mi oy kullanacaksınız, ikinciye mi söyleyin? İkinciye kullanacak, başka çareniz var mı? Kullanmazsanız da sizden daha büyük o an için vebale giren ikinci bir şahıs bulamazsınız, haberiniz olsun. Çünkü sizin orada kullanacağınız bir oy belki de oradaki bütün Müslümanların dinini rahat yaşayıp ya da yaşayamamasını sağlayacak. Bakın sabahtan beri ben din üzerinden anlatıyorum her şeyi. Vatan üzerinden, bayrak üzerinden, mukaddesat üzerinden ağzımdan en ufak bir siyasi partinin ismini veya şahıs ismini duydunuz mu? Buraya Allah beni buraya çıkmaya nasip etmişse o davayı savunmak zorundayım. Benim vazifem bu. Şimdi bu ümmet bize bakıyor. Ben hocayım arkadaş. Ben kitaba göre, ben sünnete göre bu davayı anlatmazsam kusura bakma. Benden büyük hain yok ya.